Dostlar, herkese selam. 0 kilometre otomobil fiyatları ne olacak? Bunları aslına bakarsanız size artık ay ay anlatıyorum. Çünkü hem kur yükseliyor hem enflasyon artıyor, yani maliyetler artıyor. Bu nedenle ay ay otomobil fiyatları nasıl olacak şeklinde elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Şimdi işte bugün Eylül ayının 24'ü, artık Ekim ayına sayılı gün kaldı. Yola çıkmadan önce bu konuda işte kura baktım, hani ne durumda diye. Kur hemen hemen, hatta tam olarak Ağustos ayının sonuyla aynı. Kurdan yana, Euro kurundan bahsediyorum elbette. Ya dolar yükselmedi falan demeyin. Otomobiller Avrupa'dan geldiği için çoğu Euro ile hesaplanıyor. Euro kuru yükselmedi. Enflasyonda da bir düşüş söz konusu. Bu nedenle 0 kilometre otomobil modellerine zam gelmemesi son derece normal olacak. 0 kilometre otomobil modellerine zam gelmemesi gerekiyor. Gene önümüzde 4-5 günlük bir süreç var. O sırada kur yükselir mi, başka bir değişim olur mu bilmiyorum ama 24 Eylül tarihiyle fiyatlara baktığım zaman Ekim ayında 0 kilometre otomobillere zam gelmeyecek gibi görünüyor. Zamın da gelmemesi lazım. Çünkü Ağustos'un sonunda Eylül fiyatları açıklanırken bazı markalar gerçekten 100-150 bin lira arası zam yaptı. Yani yerli üretim Toyota Corolla modeline bakıyorum mesela, 1.5 litre motorla 1,5 milyon gibi bir fiyata ulaştı. Artık zam gelmemesi lazım. Dediğim gibi kur zamlanmadı. Enflasyonda da bir düşüş söz konusu. Bu nedenle Ekim ayında 0 kilometre otomobillere zam gelmesini bu şartlarda beklemiyorum. Ama çok değişik bir dönemden geçiyoruz. Marka zam yapmaya karar verir, zam yapar. Hani bunun ne olacağını gerçekten bilmiyorum. İşte 100-150 bin lira zam yapılmış bir dönemden sonra 0 kilometre otomobil fiyatlarının Ekim ayında sabit kalmasını, stabil bir durumda kalmasını bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.